Herkese selam. Sel felaketinden sonra ilk defa bisiklet turuna çıktım. Arkadaşlar, büyük bir sel felaketi yaşandı bu bölgede. Ölü sayısı 150'yi falan geçti. Neyse, bu konulara girmek istemiyorum şimdi. Tabii ben de tura falan çıkamadım arada. Yağmurdan dolayı. Yani yağmur değil mübarek. Kovayla döküyorlardı herhalde başımıza. O derece kötüydü. Ama ben de fırsattan istifade bisikletimin gidon bandını değiştirdim. Kahverengi deri bir gidon bandı taktım. Ondan sonra bakın ayakkabılar değişti. Shimano MTB. Gravel bike kullandığım için yol yarış ayakkabısı SPD pedal kullanıyordum. Gerçi kaliperi MTB kaliper kullanıyordum ama onu da değiştirdim. O da yedekte duruyor. Yine kullanacağım o ayakkabıyı da. Şöyle bir kask aldım kendime. Marka söylemiyorum çünkü reklama giriyor. Gerek yok reklam yapmaya. Aldığım ürünleri piyasada belli başlı mağazalarda bulabilirsiniz. İsim vermeyeceğim, marka vermeyeceğim. Zaten görüyorsunuz. Az çok biliyorsunuz hangi marka olduklarını. Bunun siyahı vardı bende. Yalnız bir boy büyüğünü almışım kazayla. O yüzden değiştirdim. Beyazını aldım. Zaten beyaz istiyordum. Kasktan memnundum. Şimdi tura devam edelim. Ve ayakkabılar. Onlar da yeni. Bu ayakkabıları tercih etmemin sebebi diğer ayakkabılarımın altı düz. Bir yerlere gittiğim zaman yürürken falan ya yürümem gerektiğinde çak tuk çak tuk çok ses yapıyordu. Markete girdiğim zaman, işte ne bileyim su almak istediğim zaman falan. Buralarda çeşme yok arkadaşlar bisiklet yollarında. Genelde markete girip sularımı taze etmek zorundayım. Ve bisikleti aşağıdan keladan çıkarırken de bir iki kere kaydım. Mermer yerde kayıyor doğal olarak. Yeri boyluyordum. O yüzden altı düz olmayan MTB ayakkabısı aldım. Çünkü zaten benim bisiklet gravel bike. Gravel'ların da MTB ayakkabısıyla sürmek daha mantıklı diye düşündüm. Altı bayağı sert. Yine yani bayağı yine güçlü bir ayakkabı.
Evet, az önce bahsetmiştim. Fırsattan istifade gidon bandını değiştirdim. Mataralarımı değiştirdim. Gördüğünüz gibi bu mataraların özelliği arkadaşlar yarı izole. Yani tam termos görevi görmüyor ama onun gibi bir şey. İçinde izole bir şey var, bölüm var. Suyu koyduğunuz zaman veya sıvıyı artık ne koyduğunuza bağlı. Kahve koyarsanız sıcak tutuyor. Sıcak veya çay koyarsanız sıcak kalıyor. Soğuk bir şey koyduğunuzda da soğuk kalıyor. 4 veya 5 saat öyle bir şeyler dedi. Aldığım yerdeki satıcı. 4-5 saat. Ben de zaten 4-5 saatte bir suyu tazelediğim için kahvede 4-5 saatte yeterli bence. Yani tam termoslar çok aşırı pahalıydı. 35 Euro'dan başlıyordu fiyatı. O yüzden onları almadım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Ruhr Nehri'nin seviyesi bayağı yükselmiş ve nehir çamur şeklinde akıyor. Resmen sapsarı çamurlu bir su akıyor. Pırıl pırıl su ne hale geldi. Tabii doğayı katledersek böyle olur. Allah'tan buraya kadar yükselmemiş. Burası yüksekte bisiklet yolu. Şimdi buradan ileriye doğru devam edeceğim. Bakalım ileride tekne çalışıyor mu? Bisiklet teknesi karşıya geçebilmek için. Buralarda bir şey yok. Gayet normal. Burada bir Türk camisi var. Bakalım orada bir şey var mı? Ama zannetmiyorum. Biraz sudan bayağı bir yüksek. Evet, camiye de bir şey olmamış gibi görünüyor. Burası cami. Şimdi şurada bir tünel gibi bir şey var. Bir de oraya bakalım. Bakalım burada su ne durumda? Oo. Amanın. Bakın burayı hiç böyle görmedim. O kadar çok su akıyor ki yani buradan çok hafif bir su akardı. Su seviyesi aşırı derecede çok.
Ruhr Nehri'ne bağlantı burası. Şuradan aşağı doğru devam ediyor. Şuralar falan hep böyle çamur, balçık içinde. Evet. Ben şimdi ilerleyeceğim tekneye doğru, bisiklet teknesine doğru. Umarım orada tekne çalışıyordur. Bakın şurada bir demirler, direkler var. Buralara kadar çıkmış su. Çalılar buralara takılmış hep. Ağaçlardan falan görüyorsunuz. Yani su bu seviyeyi çoktan çıkmış. Şuralara gelmiş. Otlar şurada belli oluyor. Su yatırmış hepsini. Yerdeki otlardan da belli. Şimdi şurada ileride bir yapay şelale var. Orayı da göreceğiz. Daha önce görmüştük onu. Tabii çok güzel <laughs> bir görüntüydü. Şimdi nasıl bilmiyorum. Az sonra göreceğiz. O su bayağı yani çağlayan, şelale falan görünmüyor yani. Sadece o kadar aşırı yükselmiş ki şöyle bir rampa olmuş sadece. Durum bu. Yani suyun nasıl aktığını görüyorsunuz. Niagara gibi mübarek. Vallahi güzel rafting yapılır şu an burada. Umarım tekne çalışıyordur. Wow, su buraya kadar yükselmiş. Her taraf taş içinde. Taş atmış her tarafa. Ya, bisiklet yolları falan mahvolmuş durumda. Bakın şimdi ben teknenin olduğu yere geldim. Maalesef tekne çalışmıyor. Buradan karşıya geçemeyeceğim tekneyle. Ve şu seviyeyi görüyorsunuz. Tekne normalde şöyle 6-7 metre ileriye yanaşır. İnsanlar şurada oturur falan tekneyi beklerlerdi. Seviye o kadar yukarıda ki bakın karşı tarafta tekne oraya park ederdi. Oradan buraya park ederdi yine tekrardan. Ama su seviyesi çok yüksek. Tekne de çalışmıyor. Evet, ben o zaman karadan devam edeceğim. Bakın bisikletçiler oradan geliyor. Ben de o tarafa doğru devam edeceğim. Akıntı çok olduğu için herhalde çok aşırı akıntı var. Tekne de çalışmıyor.
Her yer çamur içinde. Su falan dolmuş. Şuralara falan gelmiş yani su, bakın. Şurada çalıları tam görebiliyor musunuz bilmiyorum. Böyle yatmış yere doğru hepsi. Tekneler burada. Tekneleri buraya bağlamışlar. Çalışmıyor akıntıdan dolayı. Tekneler şu an molada. <laughs> Çalışmıyor. Evet, yol çamur içinde. Biraz ilerleyeceğim. Bakalım ilerisi ne durumda. Ondan sonra yolun karşısına geçip dağlara doğru sürmek istiyorum. Tabii açıksa, yol izin verirse. Bakın her yer çamur içinde. Yani eyvah eyvah, ilerliyorum ama çok da çamura girmek istemiyorum açıkçası. Aa, besser nicht. <laughs> Evet.
Şimdi burada bir kamp alanı var. Karavan kamp alanı. Ya resmen sular altında kalmış. Bakalım görebilecek miyiz? Temizlik çalışmaları yapıyorlar. Tam da görünmüyor çitlerden falan. Yani bayağı bir uğraşıyorlar. Bakın. Şuradan görünüyor. İnsanlar çamurları, tahtaları temizlemeye çalışıyorlar. Bu karavanlar burada genelde sabit duruyor. İnsanların karavanları sular altında kaldı. Hatta birçok görüntü var. Su karavanı almış götürmüş. Köprünün altından geçiyor. Paramparça oluyor karavan falan. Bayağı bir büyük bir felaket yaşandı. 150'nin üzerinde maalesef ölü var. 1300 kişi hala aranıyor arkadaşlar bu bölgede. Tam olarak burası değil, biraz daha aşağı kısımlarda kayıp olan yerler. Buralarda genelde maddi hasar falan oldu.
Ama dediğim gibi biz insanlar kendi elimizle yaşadığımız dünyayı yok ediyoruz. Ve sonuçları da böyle oluyor. Sevdiklerimizi kaybediyoruz. Malımıza zarar geliyor. Canımıza zarar geliyor. Ya bunun için bir şeyler yapmak lazım. Artık bir yerde taşımayacak, tartmayacak arkadaşlar. Belli yani. Bakın her yer su dolmuş aşağısı. Su şu yolun seviyesine kadar neredeyse yükselmiş ki burası çok yüksekte. Yoldan 6-7 hatta 10 metre yüksekte yol. Sudan. Bakın nehir o kadar yükselmiş ki şu yanlarda ağaçları falan söküp atmış. Şurada görüyorsunuz. Her şeyi savurmuş götürmüş. En azından 4-5 metre yükselmiş burada da sular. Görüldüğü gibi. Şimdi şuradan bisiklet yolundan doğru devam edeceğim. Köprünün üstündeyim. Bir de bu tarafa bakalım. Evet. Şu karşısı, şu gördüğünüz yer bizim mola yerimiz. Genelde orada oturup bir şeyler içeriz. Oraya bir şey olmamış. O kadar yükselmemiş. Ama gördüğünüz gibi şu ağaçların falan halini görüyorsunuz. Yani dev gibi ağaçları falan söküp şuraya atmış resmen. Zaten birçok yer kapalı. Giriş yok. Sağdan soldan dolanarak geçtim buralara hep. Burası Kemnade Barajı. Baraj gölü. Evet, baraj kapakları tamamen açık ve bu şekilde akıyor su. Sel felaketinin üzerinden 4-5 gün geçmesine rağmen sular hala çok şiddetli bir şekilde akıyor arkadaşlar. Aşağı doğru bisiklet yolu tamamen kapalı. Gidemiyorsunuz. Yolu kapatmışlar. Şuradan görünüyor mu bilmiyorum. Şerit çekmişler. Kırmızı beyaz şeritlerden. Burada sürebiliyorsunuz gölün etrafında ama Görüldüğü gibi su yani hala çok şiddetli ve yüksek. Ve bunun gibi 5-6 tane baraj var Ruhr Nehri üzerinde. Hepsi aynı durumda. Hatta Wuppertal taraflarındaki barajlar yıkılma tehlikesi yaşadığı için barajın alt kısmında kalan yerleşim yerleri boşaltılmıştı. Can kayıpları da daha çok o tarafta. Evet. Sel felaketinden sonra ilk defa bisiklet turuna çıktım. Hem de manzarayı da hep beraber görmüş oluyoruz. Yarın daha uzun bir tur yapmayı planlıyorum. Ama dağlara süreceğim. Eşimle beraber hem de yeni bisikletini deneyeceğiz. Evet, çok sulu bir hafta geçirdim. Artık bir süre <laughs> herhalde su bile içmem. Bir daha böyle felaketlerin yaşanmaması adına insanlığa gerçekten çok büyük görevler düşüyor arkadaşlar. Ama ben pek umutlu değilim açıkçası. Maalesef yaşananlar gösterdi ki artık dönülmez akşamın ufkunda gibiyiz. Yani buradan geri dönüp bir şeyler yapabilirsek ne mutlu bize. Bizim için değilse de gelecek nesiller için, çocuklarımız için, onların çocukları için belki bir şeyler başarabiliriz. Su çok önemli, ağaç çok önemli, yeşillik, doğa, her şey çok önemli ama bakın burası cennet gibi, her yer yemyeşil. Her yerde şarıl şarıl sular akıyor ama sadece bir gün, evet sadece bir gün boyunca çok şiddetli bir yağmur ne ağaç bıraktı, ne su, ne nehir. Yani her yer, evler, insanlar mahvoldu. Umarım bunları görüp dikkate alır yetkililer ve o yetkililerin dikkate almasıyla da bizler umarım bunları bir yoluna koyup dünyayı tekrardan yaşanabilecek bir yere çevirebiliriz umarım. Neyse, yine ben lafı çok uzattım. Sosyal proje gibi, böyle sosyal sorumluluk projesi gibi habire bir şeyler söyleyip duruyorum. Ya tabii bu benim nacizane kendi fikrim. Umarım bir şekilde başarabiliriz. Yoksa şu suyun bizim için ne kadar önemli olduğu aşikar.
Bakın bisiklet yolları, her taraf, insanlar, evler sular altında kaldı. Ölüler, yaralılar, kayıplar var. Bunun dini, ırkı, efendime söyleyeyim şuyu buyu yok. Bu yarın Türkiye'ye, bugün Almanya'ya, işte bir başka bir gün işte ne bileyim Çin'de, her yerde başımıza gelebilir. Bununla mücadele etmek zorundayız. Bunun için savaşmak zorundayız. Dünyayı yine yaşanabilir bir yere çevirmek zorundayız. Bizim için değilse de çocuklarımız için. Bakın her tarafta ağaçlar, kökler, dallar, parçalar yıkılmış. Ağacın dalları falan, şuralar falan görüyorsunuz. Şimdi burada indim bisikletten, vaziyeti görün diye. Su buradan akmış belli ki. Her tarafı bakın, yani zaten şu yandaki korkuluklardan, üzerindeki çalı, çırpı, dal parçalarından görüyorsunuz. Bakın bisiklet levhası falan yıkılmış. Yani böyle bir felaket. Bakın şurada yürüyüş yolu vardı. Paramparça olmuş. Wow. Şu tarafa doğru bir yürüyüş yolu vardı. Su altında kalınca mahvolmuş. Bakın. Buralar hep su altında kalmış. Wow, umarım buralarda o saatlerde kimse yoktur. Evet. Bakalım ileride neler var. Bakın arkadaşlar, Ruhrtal Radweg üzerindeki hemen hemen bütün çay bahçeleri, bira bahçeleri sular altında kalmış. Bakın her taraf gördüğünüz gibi masalar, sandalyeler hep böyle bisikletlerin bağlandığı demirler, etrafındaki çalılardan bakın şu çitlerin üstlerine kadar her taraf çalılar takılmış. Su hala bakın çok çağlaya çağlaya akıyor. Burası da güzel bir bira bahçesiydi. Bir şeyler yiyip içebiliyorsunuz. Dondurma falan. Burada yine böyle bir bilgilendirici tabela var. Gördüğünüz gibi her taraf sular altında kalmış. Burası da şu an kullanılmaz durumda neredeyse. Şimdi yanından yavaş yavaş geçelim. Eski bir bina zaten burası. İçerisi de şu an temizlik çalışmaları yapılıyor. Suyu falan boşaltmışlar herhalde. Uğraşıyorlardı insanlar. Bakın görüyorsunuz. Çamur içinde her yer. İnsanlar herhalde İçeride şimdi temizlik yapıyorlar. Zaten çok eski bir yapı. Evet, içeride temizlik. Her yeri su basmış belli ki. Oturaklar falan. Bakın her şey, bilgisayarlar, durukalar, her şey su altında kalmış. Maddi hasar çok dediğim gibi. Evet, bakın bu evde su altında kalmış. Burası da özel bir mülkiyet. Ya şu toprağa bakın buraya. Vah. Bayağı bir toprak gelmiş. Su hala burada, yapay bir şelale vardı suyu yavaşlatmak için, ama maalesef yavaşlatmamış belli ki. Ama görüldüğü gibi hala çok şiddetli bir şekilde akıyor. Herhalde bir hafta 10 güne su seviyesi yağmur yağmazsa tekrar düşer. Evet, ben şimdi yavaş yavaş eve doğru gidiyorum. Yarın da bir tur yapacağız. Onu çeker miyim bilmiyorum. Eşimle beraber bir gravel turu yapacağız. Belki bir şeyler çekeriz. Ama tabii nehir kenarında olmayacak gibi geliyor bana. <laughs>